Merhaba arkadaşlar. Masterchef Altın Kupa'da Altın Önlük mücadelesi devam ediyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci altın önlüğü kimin alacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Masterchef Altın Kupa'nın Altın Önlük haftasında ilk takım oyununu kazanan takım tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım oldu. Ve ilk altın önlüğü kazanan isim de Sergen oldu. Haftanın ikinci takım oyununda bu kez düello düzeninde değil takım düzeninde yarışılıyor. Ve gurme lezzetler, börekler, çörekler, kurabiyeler yapılıyor. Bu oyunu kazanan taraf yine kendi arasında bir oyun oynayacak ve onu kazanan isim de altın önle uzanan ikinci isim olacak. Kıvanç aslında güçlü bir takım kurdu ama ilk takım oyununda tatlılarda pek başarılı olamadılar. İkinci takım oyunda daha çok hırslanacaklarını ve ikinci takım oyununu kırmızı takıma bırakmayacaklarını düşünüyorum. İkinci takım oyununu mavi takım kazanacaktır. Mavi takımda da altın önlük almaya en yakın ismin Hasan olduğunu düşünüyorum. Mavi takımda ilk önlük alan isim Hasan olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce altın önlük alan ikinci isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.